Herkese merhaba. Bilanço Günlükleri'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. E, bu hafta yine teknoloji sektörü ağırlıklı olarak bilançoları konuşacağız. Walmart ve Target gelecek hafta gelecekler ve büyük ölçüde bize tüketici ve tarifelerle alakalı önemli sinyaller verecektir. Makro verilerde artık iyiden iyiye hem talep koşullarını hem de tarifeleri konuşuyoruz ve üreticilerin bir fiyat baskısı gördüğünü hissediyor olsak da bunun ne kadar tüketiciye geçtiği konusu biraz soru işaretli. Bununla alakalı gelecek hafta daha iyi sinyaller alacağız. Haftaya yayın yapamayacağız, çekimimiz olmayacak. Ancak bir sonraki hafta oradaki şirketlere de biraz daha değinerek Nvidia bilançosunu ve siber güvenlik tarafını konuşarak bitirmeyi planlıyoruz bu çeyreği. Şu ana kadar baktığımızda yapay zekanın yıkıcılığının ki bir süredir aslında beklediğimiz ve piyasanın çok düşük bir risk olarak birçok yazılım şirketi için fiyatladığı bir riski artık iyiden iyiye piyasanın görmekte olduğu kanaatindeyiz ve belki de bu bilanço döneminin en önemli teması A I'nin yıkıcılığı olmuş durumda. Yalnızca bahsettiğimiz Gartner değil, bunun gibi birçok software şirketin etkilenmekte olduğunu veya bir dönüşüme kendilerini zorladıklarını görebiliyoruz. Şimdi bugün de yine bu A I'ın son dönemdeki değerleme tarafında kazanan şirketleri olan hardware tarafına odaklanmaya çalışacağız. Hardware tarafının zaten A I değer zincirinde ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu ve yaklaşık olarak toplam değer zincirinin yarıya yakınını oluşturduğunu zaten daha önceden çok belirtmiştik. Şimdi buradaki bazı kritik oyunculardan ve konumlarını ne kadar sürdürebildiklerinden, yeni iş modellerinden ve risklerden konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikli olarak Micron bilançosuyla başlayalım. E, Micron bilançosu bir e, bilanço olarak tabii gelmiyor bunlar. Preliminary result olarak geliyor. Yani bir ön sonuçlar olarak açıklıyorlar. Micron normalde bilanço açıklaması bilanço döneminin en sonuna tekabül ediyor ve artık onlar da açıkladıktan sonra neredeyse yeni çeyreğe geçiyor oluyoruz. Raporlama dönemleri o şekilde bu sektörün. Ön sonuçlara baktığımızda rakamların iyi geldiğini görüyoruz. Yani zaten kar ve gelir tarafında beklentileri aştığınız bir senaryoda H B M dediğimiz A I çiplerinde kullanılan yüksek performanslı memory çiplerinin farklı bir sonuç vermeye başladığını, çok daha yer kaplamaya başladığı sonucunu almış oluyoruz. Şimdi biz genel olarak H B M'in yapısına baktığımızda zaten çok komplike bir ürünle karşılaşıyoruz gerçekten. Çok eşsiz bir ürünle karşılaşıyoruz. Micron'un sonuçlarında gördüğümüz gelir ve karlılık tarafındaki yukarıya hareketler zaten tamamıyla doğrudan veya dolaylı olarak H B M dediğimiz yapay zeka tarafıyla bağlantılı oluyorlar. Burası şu anda aşırı hızlı büyüyen ve teknoloji olarak da paketleme olarak da sürekli olarak yeni ürünlerin tartışılıp konuşulduğu, gelecek seneyle beraber yeni ürünlerin H B M dördün geleceği ve bunların yaklaşık olarak yüzde altmış yetmiş gibi normalde memory sektöründe hiç görmediğimiz kar marjlarıyla satıldığını biliyoruz bu ürünlerin. Şu anda baktığınızda D RAM tarafına, S S D taraflarına baktığınızda Micron'un kar marjı, S K Hynix'in de aynı şekilde öyle, çok daha düşük bu rakamlardan. yüzde altmış yetmiş muazzam bir oran. Biz bir önceki çeyreğe baktığımızda yaklaşık olarak yüzde yirmi beşler civarında gelir içerisinde yer tuttuğunu görüyorduk H B M'in. Ancak bu rakam yavaş yavaş yüzde yirmi beşlerden yüzde otuzlara doğru, otuz beşlere doğru gelme eğiliminde önümüzdeki dönemde olacak ve şirketin beklentileri de bunu destekliyor. Şimdi bunun en önemli sebebi Micron'un e, sektör içerisinde H B M üretimindeki pazar payının büyüyor olmasından kaynaklanıyor. S K Hynix teknoloji olarak burada çok açık ara bir lider. Ancak Micron da burada pazar payını neredeyse hiç olmadığı bir pazar içerisinde son dönemde yüzde beşler, onlar derken artık yavaş yavaş yüzde yirmi beş otuzlara doğru yaklaştırma niyetinde önümüzdeki bir iki yıllık periyotta. Ve bu şirketin karlılık beklentilerini çok ciddi şekilde değiştirecektir. Bugün çarpan değerlemesine baktığımızda S K Hynix'in yaklaşık olarak iki katı kadar yüksek Micron çarpanları görüyoruz. Bu aslında oldukça normal ve hatta biraz daha da belki yüksek olması gereken bir parite olarak düşünebiliriz. Çünkü H B M'in Micron içerisindeki payı ile S K Hynix'in içerisindeki payı arasında çok ciddi bir fark var şu anda ve bu sıkışmadan dolayı, sıkışmanın en önemli aslında gerekçesi H B M tarafına o kadar büyük bir ağırlık veriliyor ki normal bildiğimiz klasik hafıza çiplerinin üretim kapasitesi daralıyor ve bu kapasite darlığından dolayı buradaki ürünlerin fiyatlama gücü de biraz daha yukarıya doğru gidiyor. Bu durum tarifelerin olmadığı bir dönemde Çin'in bu kadar net bir Çin-Amerika arasındaki bağlantının bu kadar kopmadığı bir dönemde biraz daha Çin tarafındaki teknolojik gelişmelerle entegre etti. Ancak Çin tarafını burada oyunun dışında bıraktığınızda muhtemelen bu kapasite fiyatlama olarak D RAM tarafına, S S D tarafına dönmeye devam edecek. Çünkü bunu daha önce de konuştuğumuz üzere Amazon ve Microsoft'un bilançolarında gördük. Yeni bulut uygulamaları çok daha fazla stateful dediğimiz hafıza isteyen konseptlerle geliyorlar. Ve Micron da bunun en önemli beslenen oyunculardan bir tanesi olacak. Peki bu senaryoda nasıl oluyor da uçup gitmediğini, hala birçok sorunun Micron tarafında yaşandığını görüyoruz. iki bin yirmi beş benim beklentilerimin aksine aslında çok problemli gidiyor Micron için baktığımızda. Bunun ana sebebi e, Samsung ve yaratılacak olan H B M tarafındaki overcapacity korkusu. Şimdi bu korkunun Samsung tarafına baktığımızda Samsung'un H B M üç tarafında artık iyice leading edge dediğimiz en üst teknolojiye yaklaşabildiğini ve verim oranlarını hızlı bir şekilde arttırdığını görüyoruz. Bu H B M üç tarafı için bir tehdit teşkil ediyor mu? Evet, ediyor. Ama H B M dört tarafına baktığımızda son gelen açıklamalara ve teknolojinin tartışıldığı ortamlara baktığımızda Samsung'un burada birçok metalurjik meselesi var. Frontend denen direkt olarak e, silikon üzerindeki temas ve ısı yönetimi problemlerinden kaynaklı bir sorun var Samsung tarafında. Bundan kaynaklanan durum H B M üçün gelecek sene muhtemelen artık biraz overkapasite durumuna geleceği, ancak H B M tarafı, H B M dört tarafındaki H B M dört tarafı, şimdi biraz daha açacağım onu. Ee, Samsung'un girmekte çok zorlanacağı ve Micron'un önemli bir pazar payı edineceği bir yer olacaktır. Ve H B M dört çok büyük bir ihtimalle daha yüksek bir kar marjıyla satılacaktır. Yani yüzde yetmişler civarında muhtemelen sabitlenmiş bir kar marjı olacaktır. Bunun sebeplerinden birincisi Ürünün çok daha K V cache denen, çok oradaki detayı anlatmayacağım ama yani sembolik hafızanın, sembolik değerlerin çok daha dar alana sıkıştırıldığı, gerçekten de ölçek olarak çok daha önemli faydalar yaratan bir ürün haline geliyor olmasından kaynaklanıyor. Bu birincisi. Tamamıyla yeni bir paket diyemeyiz. Ancak H B M üçten dörde geçişte o öğrenme grafiğinin bozulmadan aynı şekilde devam ettiği çok güçlü bir ürün olarak karşımıza çıkıyor H B M dört. Bu birinci unsur. İkinci unsur, bu ürüne olan talebin yavaş yavaş çok yüksek inference talepleri gelmesiyle beraber, yani bir yapay zeka modelinin işletilmesi tarafında çok ciddi bir monetizasyon görmemiz ki A M D için bunu konuşmuştuk zaten. Görmemiz nedeniyle gün ve gün daha yüksek, e, hafıza tutacak olan çip modellerinin geliyor olmasından kaynaklanacak. Artık oradan tasarruf etmek çok fazla işlerine yaramayacak gibi görünüyor. Şirketlerin her ne kadar scale up gibi teknolojiler, yani diğer çiplerle bağlantılı bir sistem yaratıyor olursanız olun. Bir diğer unsur ise çok enteresan. Burada bir paketlenme hususu var. Yani H B M üçlerde biz ağırlıklı olarak on iki ay dediğimiz on iki tane ayrı D RAM katmanının üst üste geldiği bir çip paketini görüyoruz. Zaten H B M'in mantığı bu aslında. Bu D RAM'leri aradan Through Silicon Via dediğimiz bir, e, kablo geçirerek on iki adet ayrı gofreti diyelim, wafer diyelim, birbirine bağlayan ve entegre olarak bir hafıza yaratan üründen bahsediyoruz. Bunun, e, üretim tarafındaki açıklaması biraz enteresan. Çünkü siz yaklaşık olarak D RAM'lerde yüzde birlik bir hata payıyla çalıştığınızda, eğer sekiz katmanlı bir ürün çıkartıyorsanız bu nette yüzde doksan ikilik bir yield'a ulaşmanıza, verime ulaşmanıza neden oluyor. Eğer yüzde on iki ile çalış, eğer on iki katmanla çalışıyorsanız buradaki rakam, rakam yüzde seksen sekizlere düşüyor ve muhtemelen biz iki bin yirmi altı yılının ortalarından sonra göreceğimiz H B M dörtte on altı katman göreceğiz. Yani on altı katmanla beraber aslında yaklaşık yüzde seksen dörtlere doğru gerileyen bir yield göreceğiz. Talebin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde verimin yüzde doksan ikilerden seksen sekizlere, seksen sekizlerden seksen dörtlere geldiği bir dönem aslında şu anlama geliyor. Biz bir excess kapasite, fazla kapasite görmekten uzak olacağız muhtemelen üretim hatlarındaki problemler nedeniyle. Bunun çok kritik olduğunu düşünüyorum. Çünkü birdenbire aslında siz piyasadan tamamen üretim süreci kaynaklı olarak yüzde dört beşlik bir arzı çıkartıyorsunuz oradan. Aslında bu anlama geliyor. Bunların, e, bu şirketler için, Micron için veya S K Hynix için kar marjına herhangi bir etkisi yok. Sektör genelinde eğer Apple değilseniz, ki bu Apple özel bir kontrattır, T S M C tarafından verilmiş, yield'daki o ek masrafı kendi cebinizden ödüyorsunuz. O yüzden tercih edilmiyor Intel zaten. Buradaki Tabii ki bir diğer unsur da şu. Bu ürünler aynı zamanda çok daha fazla customize edilebilecek ürünler olacaklar. İlk başta bahsettiğim density'si çok daha yüksek, yoğunluğu çok daha yüksek hafıza çipleri beraberinde A S I C çiplerinde tabii ki buradaki yükseliş çok önemli. Sizin istediğiniz yazılım tipine hızlı şekilde uyum sağlayan ve onun kodlama diline veya onun modeline uygun şekilde belli başlı sembolik değerleri oluşturup sıkıştırabilen gerçekten çok yüksek kalitesi olan, çok yüksek mühendislikle çıkarılmış bir ürün olacak. Ve bahsettiğim yield problemi, verim problemi, e, talebin ciddi şekilde yüksek seyretmesi ve, e, bu customize meselesiyle alakalı yazılan çizilenlere baktığımızda bir fazla kapasite meselesinin Micron'un çok önünde olduğunu düşünmüyorum şu aşamada. Tabii ki bu hafta çok fazla yazı geldi. Bununla alakalı çok fazla okunması, taranması gereken şey oldu. O yüzden ilk başta bir yorum yapmak çok aceleci olabilirdi. Burada Samsung riskinin olmadığı bir senaryoda Micron için hedef fiyatım aşağı yukarı yüz seksen dolarlar civarında. yüz seksen dolarlar civarına gelmesi ki bu aşağı yukarı bizim bu Samsung korkusunun ve overcapacity korkusunun başlamadığı dönemki çarpanını işaret ediyor Micron'un. Oradaki, e, gördüğümüz öğrenme curve'ünün ve H B M e, hassasiyetinin aynı şekilde devam edeceği kanaatindeyiz. yüz seksen dolar bu şu anda şirket için yılın kalanı için hedefleyeceğimiz bir nokta. Ancak Samsung tarafındaki haberler biz bu senede gördük ki çok ciddi bir belirsizlik içeriyor gerçekten ve bir iyi haberler geliyor, bir kötü haberler geliyor. Palantir'le çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı, nasıl bir verim elde edecekler, Tesla ile anlaşmalarını nasıl bir sonuç verecek? Bu riskler piyasada çok ciddi şekilde fiyatlanmaya devam ediyor e, ve bir hassasiyet yaratıyor. O yüzden İlk basamak olarak tavsiyem yaklaşık olarak yüz kırk dolarlar bandının hedeflenmesidir. Piyasanın şu anda Micron tarafındaki, e, hedef fiyatının biraz daha aşağılarda olduğunu görüyoruz ama bizim tahminimiz biraz daha yüksek bir hedef fiyat. Dediğim gibi overkapasite konusunda piyasaya göre biraz daha iyimser bir taraftayız. Şimdi e, Micron'un ardından çok kısa bir, e, Applied Materials tarafından bahsedeceğim. Applied Materials üzerinden diğer Semiconductor Equipment dediğimiz sektörden, e, bahsedeceğim kısaca. Şimdi burada şirketin aslında gelir beklentileri tarafında aştığını görüyoruz. Ki bugün de sert bir düşüşle açıkla, açık, açılacak şirket. Seans öyle başlayacak. Applied Materials tarafında sorun şu anda Çin tarafının ortadan kalkıyor olmasıyla beraber tarifeler ve yaptırımlardan dolayı şirketi bir yara aldıracağı yönünde. Şimdi bu evet doğru ve şirketi döngüsel olarak etkilemeye devam edecek, bu doğru. Fakat, e, Applied Materials tarafına baktığımızda Earnings Call'da enteresan bir sekans var. Bu sekansta şundan bahsediliyor. Çin tarafı problemli olmakla beraber Advanced Packaging denen, yani yüksek teknoloji paketleme ürünlerinin, ki CoWoS diye daha önce çok anlatıp çok yazdığım bir husus bu. CoWoS ürünlerinin tek bir üreticide konsantre olmuş olması, ki bu T S M C oluyor. Tek bir üreticide konsantre olması Pazarlık gücünün çok ciddi arttığını ve karlılıkları üzerinde Applied Materials gibi şirketleri baskı altına aldığı açık açık aslında belli ediliyor. Ve şu anda gördüğümüz e, fiyatlamalar ve değerlemeler büyük ölçüde Çin tarafına odaklanmış durumda. Ancak bu karlılık tarafındaki konsernleri de piyasa biraz daha fark ettikçe T S M C ile şu anda neredeyse kafa kafaya olan çarpanları, hatta T S M C yaklaşık on beşlerde, Applied Materials on yedi çarpanlardan işlem görüyor E B I T tarafına baktığımızda. Aradaki farkın birazcık daha açılacak olmasının muhtemel olduğu kanaatindeyim. Bugünkü zayıf açılışla beraber çarpan biraz daha dengelenecek ancak bir yüzde on on beş kadar daha şey olduğu kanaatindeyim. Yani düşüş yaşayabileceği ben kanaatindeyim şu anda ve toparlanması biraz daha zor olacaktır. Peki bu zaten bu yarı iletken sektöründeki ekipman şirketleri için pozitif olmamamızın ana nedeniydi uzun bir süredir ve bunun şimdi realize olduğunu görüyoruz. Bundan peki azade olabilen oyuncular var mı? Var. En önemli burada azade olan oyuncunun Lam Research olduğunu görüyoruz. Çünkü Lam Research kendi yapısı gereği yaklaşık olarak yüzde elli civarında H B M tarafına aslında entegredir. Yani yüksek, demin Micron'da bahsettiğimiz A I e, tarafında kullanılan hafıza çiplerine entegredir. Ve böyle olduğu için orada tek bir e, kullanıcı olmadığı için S K Hynix var, hızlanmaya çalışan bir Samsung var, çok hızlı kapasite arttırmak zorunda olan bir Micron var. Bu üçünü beraber değerlendirdiğimizde e, oradaki supplier concentration riski de biraz daha düşük, konsantrasyon riski de daha düşük ve bundan dolayı Lam Research'ün biraz daha iyi performans göstermeye devam edecek kanaatindeyiz açıkçası. E, çarpanlar olarak T S M C'den biraz daha pahalı olması H B M'in şu anki yaşadığı patlamayla beraber normaldir diye düşünüyorum ve e, oradaki pozitif hareketin devam edeceğini, alım için uygun olduğunu düşünüyorum Lam Research tarafında. Şimdi e, son olarak burada CoreWeave'dan bir kısaca bahsedeceğim. E, CoreWeave zaten çıktığından beri aslında değerleme tarafında ve şirketin yaptığı iş anlamında kapsamlı çalıştığımız bir şirketti ve hedeflediğimiz noktalardan da şirket e, primini yaptı. Tam o hedeflediğimiz yerleri biraz daha aşıp ondan sonra aşağı doğru geldi ve bugün seans açılışında yaklaşık olarak doksan yedi dolarlar civarından işlem görüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kısa vadede bizim şimdi CoreWeave'da göre göreceğimiz satış tamamıyla şirketin modeliyle ve açıkladığı bilançoyla alakalı değil. E, bunun bir kısmı halka arzdan sonra e, birkaç aylık bir lock-up periyodu vardır. Yani öncesinde hisseyi elinde taşıyan hissedarların elindeki hisseleri satmak için belli bir süre beklemeleri gerekiyor. Kanuni bir mesele bu. Piyasa volatilitesini koruyup sağlam tutmak için yapılan bir şey bu. Ve o sürecin biz sonuna geliyoruz şu anda. otuz beş kırk dolarlardan yanlış hatırlamıyorsam I P O olmuş bir şirket şu anda yüz dolarlar civarında işlem görüyor ve bu primi cebine atmak isteyen tabii ki birçok e, yatırımcı oradan olacaktır. Kısa vadede bir oynaklık göreceksek bunun sebebi illa temel konulardan olmayacak diye tahmin ediyorum. Öncelikle onu baştan bir söyleyeyim. Şimdi bilanço açıklamasında CoreWeave'un şuna dikkat etmemiz lazım. Bu şirket model olarak neye benziyor? Bu çok arada bir konu gerçekten. Bu piyasanın da istediği yere doğru hala götürmeye çalıştığı bir konu şirketi. Bu şöyle e, bir husus. CoreWeave yazıda da detaylı olarak anlattığımız üzere Nvidia çiplerini Nvidia'dan hızlı bir şekilde tedarik eden, en güçlü altyapıyı orada kuran ki Nebius gibi şirketler çok kıymetliler ve pay almaya devam edecekler. Ama CoreWeave performans olarak çok benzersiz bir noktada. Oracle'ın falan da çok üstündedir. Bunu tamamıyla Infrastructure as a Services, hatta G P U as a Services diye geçen bir modelle kullanıcılarını Kubernetes gibi tabii Ethernet şeylerini de sağlayarak e, tedarik ediyor CoreWeave. Ve bu modele baktığımızda e, bu model bir yandan çok fazla sermaye yatırımı isteyen bir alan olarak gözüküyor. Ancak bir yandan da büyüme, karlılık ve ölçeklenme tarafına da baktığımızda bir yazılım şirketine benziyor. Şimdi buradan baktığımızda şirketi değerlemek gerçekten çok zor. Çünkü tamamıyla eğer bir sermaye harcamalarına odaklanırsak şirket aşırı pahalı kalır. Yazılım tarafına tamamen odaklanırsaksa biraz aslında ucuz kaldığını görüyor olacağız. Buradaki doğru bakışın şu olduğu kanaatindeyim. Şirketin karlılık tarafına baktığımızda yüzde altmışlar civarında bir EBITDA oranı ile çalıştığını görüyoruz. Bu gerçekten çok yüksek. Ancak dipteki faaliyet karına baktığınızda çok daha düşük bir rakam görürsünüz. Bunun ana sebebi aslında amortisman. Amortisman raporlama tarafında çoğunlukla oturmuş sektörler için bir miktar ignore edilen bir şey, göze alınmayan bir şey ama burada çok önemli olduğunu göreceğiz birazdan bahsederken. CoreWeave'ın modeline baktığımızda şu anda bir subscription modeli olarak çalışmıyorlar ama şirketin iki katından fazlaya çıkacak bir gelir büyümesi öngördüğünü görüyoruz şu anda. yüzde altmışlar civarında bir EBITDA var ve iki katına doğru çıkacak bir gelir büyümesi görüyoruz. Şimdi bu çarpanları birbirlerine koyduğumuzda ve yaklaşık olarak düzenli olarak amortismanın yüzde kırklar civarında kalacağını varsayarsak ki bu şu anlama geliyor. Operasyonunuzu devam ettirebilmeniz için yüzde kırkını yaklaşık olarak gelir tarafından feragat etmeniz lazım anlamına geliyor. Bizim görüşümüz ve modelimiz öyle. Ve şirketin şu anda düşük olan gelir rakamlarını da bekleyen siparişlerle oranladığımızda bizim yaptığımız kabaca hesap yaklaşık olarak yüz kırk yüz elli dolarlar civarının, civarının şirket için şu anda ideal olduğudur. E, buradaki kritik olan unsur şu ve ileride muhtemelen sektörün başına iş açacak olan unsur da şu. Bu konsepti yapan şirketler tamamıyla Nvidia çiplerinin birçoğu, CoreWeave öyle değil, Nvidia çiplerinin likidite primini oynuyorlar. Yani bu çipleri hızlı bir şekilde tedarik ediyorsunuz ve bu çipler gelip de piyasada e, hızlı bir şekilde ilk dönemde kullanılıyor ama bir sene sonra Nvidia'nın yeni çipi geliyor. Yeni çipi geldiğinde mesela Rubin gelecek. Rubin geldikten sonra Blackwell'in kullanım oranlarının düşüyor olduğunu göreceğiz. Ama Blackwell tarafında ilk başta gerçek bir monetizasyon yaratabilmek istiyorsanız çok yüksek oranda Blackwell alıyor olmanız lazım.
Ve bu böyle döngü halinde gittikçe sizin sürekli olarak daha fazla yeni model çip alarak bir önceki modelin erimekte olan piyasa fiyatını cover edecek bir likidite primi yaratmanız lazım. Yani bu böyle böyle katlana katlana gide gide aslında ciddi bir problem yaratacak bir gelir modeli. Ama bu gelir modelinin daha da problemli olan yanı bunun finanse ediliş şekli. Şimdi borçla finanse ediliyor bu şirketler ama bu borçların karşısında alınan teminatlar şirketin yine kendi gelir modelinin şeyi olan, bel kemiği olan G P U'lar. Yani burada riski zaten erimekte olan bir varlığı yine finansman tarafında teminatlandırdığımız bayağı problemli bir yapı var aslına bakarsanız. Ve, e, biz bu tarafta bence yapay zekanın bir şeyi olduğunu düşünüyorsak, bir sıkıntı yaşayacağını ve balon çıkacağını düşünüyorsak bunun tam olarak bu modelden çıkacağını tahmin ediyorum önümüzdeki yıllarda. O yüzden CoreWeave'da başta olmak üzere bu şirketlerin hepsini çok dikkatli izlemeye çalışacağız. E, çünkü Nvidia çiplerinin likidite primleri eridikçe aslında biz bu modelin çalışmamaya başladığını ve amortismanın gelir içerisindeki payının, gelir amortisman arasındaki rakamın veya faaliyet nakit akışı ile CAPEX arasındaki rakamın ciddi şekilde kötüye gitmeye başladığını göreceğiz. Şu anda yüzde yüz kırklar, yüzde kırklar üzerinden hesaplıyoruz, e, amortisman rakamını. Ama önümüzdeki dönemde burada bir bozulma olur mu onu göreceğiz. Şirket peki buradaki bu risklere rağmen niye hala yüz otuz, yani yüz kırk dolarlar civarında bir hedef fiyatı veriyorum? Bunun da sebebi, e, şirketin kendi açıklamalarında likidite priminin aslında çok düşük bir yer tuttuğu ve Kubernetes gibi ürünlerin, Slurm gibi ürünlerin çok fark yaratmaya devam edip büyük cloud şirketleriyle anlaşmanın bel kemiğini oluşturduğunu bize gösteriyorlar. Ve şunu söylüyorlar, Blackwell gelmiş olmasına rağmen Hopper'ın, hatta Ampere modelinin, A yüz modelinin, e, talebinin bitmediğini bize söylüyor CoreWeave. Bu da demek ki şirket aslında ellerindeki çiplerden, e, daha uzun süreli ve daha sürdürülebilir bir değer çıkartmayı başarıyor. Ve bunu devam ettirdikleri sürece, devam ettirebildikleri sürece çarpanları uygularken yaklaşık olarak yüzde kırk bir software sektörüne göre, e, iskonto uygulamayı tercih ediyorum. Ama muazzam bir gelir büyümeleri şu anda olduğu için ve kontratlarla bunun devam edeceğini tahmin ettiğimiz için şu aşamada yaklaşık olarak yüz kırk dolarlar iyi bir hedef noktası olacaktır. Ama ben açıkçası diğer yatırım bankalarının yaptığı gibi iki bin yirmi altı yirmi yedi sonları gibi tarihlere giderek hedef pazar üzerinden bir, e, plan kurgulamayı çok mantıklı görmüyorum. Çünkü buradaki amortisman ve gelir dengesinin likidite primiyle buraya yansıyan, sonrasında, e, işler yeni model çıktığında ise amortisman tarafına yansıyacak olan bu dengenin ben daha kısa vadeli, kısa aralıklarla izlenmesi gerektiği kanaatindeyim. Üç tane şirketten bahsettik burada. Teknoloji tarafında kritik şirketlerdi bunlar. Hepsinin tabii ki burada bize bahsediyor olduğu şey A I talebinin çok güçlü devam ediyor olduğu ve piyasada şu anda hardware tarafında sürekli olarak aslında bahsettiğimiz üzere software'a göre öncelediğini görüyoruz. Software sektöründeki düşüşü kesinlikle bir aslında balon veya vesaire gibi değerlendirmemek lazım.
Burada bir yer ve paylaşım savaşı var. E, bu paylaşım savaşını kazanabilmek için harcayanlar önde olmaya devam edecekler gibi görünüyor. E, şimdilik bahsedeceklerimiz bu kadar. Tekrardan bir sonraki yayında görüşmek üzere. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.